Herkese merhaba. Bugün daha önce çekmediğim tarzda bir video ile karşınızdayım. Son zamanlarda hayatıma ne yerine ne girdi, hangi ürün yerine hangi ürün girdi ve neden girdi, neden onu tercih ettim diye böyle hızlı bir video çekmek istiyorum. Biraz böyle akışı hızlı olan ve mümkün olduğunca çok bilgi içeren bir video çekmek istiyorum. O zaman hadi vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Aynı zamanda yeni keşiflerim de var bu videoda. Daha hiç kullanmadıklarım, az önce aldıklarım. Onu da ilk defa sizinle birlikte swatchlayacağım ve paketlerini açacağım. O yüzden birazcık da heyecanlıyım. Çünkü yeni ürünleri sizlere tanıtmaya bayılıyorum diyebilirim. Peki başlayacak olursak neler var önümde? İlk başta ciltle hani başlayayım istedim. Kiehl's'ın bu yağı yerine L'Oreal'in bu yağına başladım. Akşamları genellikle 2 günde bir olmak üzere cildime gece yatarken yağ uyguluyorum. Kiehl's'ın bu yağını senelerce kullandım. Çok uzun zaman kullandım. Bitti ve tekrar aynı fiyatı vermek istemediğim ve L'Oreal'in bu yağı, cilt bakım yağı çok önerildiği için buna geçmek istedim. Bu nedenle bu gitti, bu kaldı. Şimdilik memnunum, onu da söyleyebilirim. Gayet iyi iş başarıyor diyebilirim. Peki başka ne var? Biraz böyle ışıltı, bronzlaşınca vesaire ışıltı istedim. Gerçi her ne kadar açılmış olsa da ten rengim, yine de hafif de olsa bir bronzluk koruyorum diyebilirim. Bronz olunca biraz daha ışıltı, azıcık daha böyle bir yanar döner ten rengi dudaklardan hoşlandığımı zaten önceki videomda söylemiştim, izleyenler olursa. İzlemeyen varsa da bu videoda tekrarlayayım. O yüzden Baby Lips'in bu renk vermeyen yerine renk veren ama hafif ten rengi ve çokça ışıltı veren bu ürününe geçtim. Hemen isimlerini söylüyorum. Bununki Mint olması gerekiyor. Mint, evet, Mint Fresh'miş adı. Bununkinin de Peach Kiss. Şeftali öpücüğü. <laughs> Ya da kayısı öpücüğü. Evet, kayısı öpücüğü. Peki bir sonraki dudak dolgunlaştırıcı ürünlerden hep Dior'unkini kullanıyordum. Dior'un Lip Maximizer'ı Dior dudak ürünlerini tanıttığım videomda mevcut. Ayrıntılı bilgisi, daha fazla ayrıntı vermiyorum o yüzden. Çok memnun olduğum ve asla asla vazgeçemeyeceğim ürün. Ha, bu demek olmuyor ki bunun yerine bunu geçtim deyince bundan memnun değilim ya da bu bunun muadili, hayır. Bu videoda da ikisini karşılaştırmak istedim. Buna kıyamadığımdan <laughs> ve çok pahalı olduğumdan bakayım Catrice'inki nasıl dedim. Catrice'inkinin adı Volumizing Lip Booster diye geçiyor. Yazısı bayağı bir silinmiş durumda.
Fena değil, iyi iş çıkarıyor ama <laughs> Dior Lip Maximizer'ın verdiği nem ve verdiği bakım, yaptığı bakım kadar asla olamaz. Artı bunun yapısı biraz daha ağır geliyor bana. Yani kokusu vesairesi. Bunda koku yok. İncecik yapısı, hiç fark etmiyorsunuz bile. İkisi de dudağınızı acıtmıyor bu arada. Bu hafifçe acıtıyor olabilir ama bu kesinlikle kesinlikle acıtmıyor. Diyorum ki vazgeçilmezim ama Catrice de son zamanlarda hep çantamda. Son zamanlarda Dior'dan Catrice'e geçtim diyebilirim. Tekrarlıyorum, vazgeçilmezim Dior. Peki başka ne yaptım? Yani bu mevsim, bu işte havaların ısınması vesaire, artık mat dudaklar benim için out. Hani en azından Ekim'e kadar mat dudaklar benimle değil. Onun yerine biraz daha böyle ışıltılı, böyle yanar dönerli renklere geçtim. Buradaki Sleek'in Me Matte Me serisinden ya da Matte Me serisinden bilemiyorum. Bittersweet isimli rengi. Dudaklarımı çok kurutuyorsun Sleek. Neden? Galiba renkten renge fark ediyormuş ama yani Bittersweet rengi bayağı kurutuyor diyebilirim. Bunları asla ve asla dudağınızın altına bir lip balm sürmeden kullanmayın diye bir ara bilgi vererekten size. Bu da MAC'in meşhur lip glosslarından Purr rengi. Şöyle PRR diye yazılıyor. Bakayım şöyle çok küçük yazdığı için netleşmiyor. Purr rengi PRRR diye tekrarlayayım yazılıyor. Bu Paris Hilton'un favori rengiymiş. Yıllardır vazgeçemediği, MAC Türkiye'ye gelmeden evvelki hatta diyeyim. Şöyle rengini gösterecek olursam çok tatlı bir böyle şeftali rengi ve içinde inanılmaz güzel ışıltılar var. Dudaklarımı son zamanlarda bu süslüyor ama bugünkü o değil. Bugünkü Armani'nin bu yine şeftali tonlarındaki ışıltılı gloss'u. Bu da 69 numara. Bunda hani bazen soruyorsunuz çünkü dudağına ne sürdün diye. Bunu sürdüm bu seferkinde. Başka ne yaptım? Başka son zamanlarda Nivea'nın şu yatıştırıcı toniğini kullanıyordum. L'Occitane, bütün cilt bakım ürünlerimi yenileyip L'Occitane'e geçince kesinlikle ve kesinlikle bundan buna geçtim. Neden? Bir kere cildimi ne kadar iyi temizlersem temizleyeyim, ne kadar iyi temizlediğime emin olursam olayım. Clarisonic'le hatta, Clarisonic'i de bir ara onunla ilgili de bir video çekeceğim. Çekmemi istiyorsanız like deyin veya aşağıya yazın lütfen. Bu resmen nasıl beceriyor bilmiyorum. Pamukta hala kir görüyorum. Yani Açıklayamadım, şu anda da açıklayamayacağım. Yani gerçekten çünkü inanamıyorum bunu nasıl beceriyor. Çok çok memnunum. Lütfen ama siz cildinize uygun olan toniği alın. Benim cildime bu uygunmuş. Bu bana göreymiş. Bu hangisi oluyor? Ölmez otu bitkili. Immortal Precious. Immortal mi? Immortal Precious. Essential Face Water diye geçiyor. Face, yani yüz suyu diye geçiyor ama yani tonik. Yüz suyunun karşısında tonik midir bilemiyorum. <laughs> Türkçe'ye çevrilmiş, o da ayrı mesele ama alkol içermiyor, doğal. Kesinlikle L'Occitane'in toniklerine bakın. Eminim diğerleri de öyledir. Benimki böyle. Kesinlikle bundan buna geçtim. Bu artık ne olacak? Bu hani mesela tatile giderken bunu yanımda götürebilirim. Hani olur da bavula dökülmesin vesaire, dökülürse de umurumda değil tarzı. Ya da ten makyajımı, şimdi kış geliyor, önümüz kış, sonbahar kış, ten makyajı yapmaya başlayacağım. Ve o zaman cilt makyajımı temizlerken bir ön temizlemede, bir ön pamukla silmede kullanabilirim bunu. O şekilde. Peki başka sırada ne var? Sırada ne var? Hemen şöyle bunları <laughs> buraya itiyorum ki önüm boşalsın. Önümde çünkü çok şey var. Hızımı yavaşlatmasını istiyorum. Cilt bakımından devam edelim. Havalar iyice ısındı. Normalde banyodan çıktıktan sonra eğer gece direkt hani yatacaksam, uyku öncesi duş aldıysam eğer, mutlaka yüzüme yine ağır bir nemlendirici sürüyordum. Nemlendirici olarak kışın özellikle bundan vazgeçemiyorum. Bu çok güzel. Apivita markasının, bu bir Yunan markası, Yunan ecza markası. Kores mi, Kors mu? Öyle bir marka vardı. Onunla kardeş galiba ya da ona muadil bir marka ama ondan daha böyle iyi içerikli, daha bu işi ciddiye alan bir marka. Daha az böyle, yani eczaneden şeye düşmemiş, markete düşmemiş, hakikaten eczanede kalmış. Yunan eczanelerine gittiğinizde bu markaya bir bakın derim. Ama hani uzun zamandır tabii havalar çok ısınınca bu ürün bana çok ağır gelmeye başladı. Gece yatmadan önce bile. Ben de o yüzden L'Occitane'in bu ürününü kullanıyorum sadece. Bu artık hani Ekim'den itibaren ya da Eylül eğer soğuk geçmeye başlarsa hani o zaman tekrar geri dönüş yapacağım. O zamana kadar bu benim, ay yazısı bir türlü <laughs> bulamıyorum. Bu benim en yakın arkadaşım olacak. Creme Perfect Rice mı? Perfect Rice mi? Öyle bir şey adı. Emin değilim. Böyle bunun aynı zamanda ben serumunu da kullanıyorum öncesinde. Cildim böyle bir aşırı parlıyordu, yağlanıyordu. Onu aldı bu ikisi. Kışları uygulamak için de çok iyiymiş. Bakalım kışın da göreceğim ama öncelikle bu Apivita'nın bitmesi gerekiyor.
Boşa ürün harcamak istemiyorum açıkçası. O şekilde siz de cildinize uygun L'Occitane ürününe bakarsanız eminim siz de hani size uygun olanını bulup kullanma şansınız olacaktır diye düşünüyorum. Lütfen cildinize uygun olmayan bir şey kullanmayın. Biz böyle video çekenlerin, blog yazanların vesaire söylediklerini hani sormadan, danışmadan ilgili yetkili yerlere lütfen kullanmayın. Çünkü cildiniz çok önemli. Lütfen bunu sizden ayrıca tekrar tekrar mümkün olduğunca her videomda rica ediyorum. Peki başka ne yaptım? Başka bugün bir yeni ürünle tanıştım. Bunu gratisten aldım. Maybelline'in şöyle Master neymiş adı? Strobing Stick diye geçiyor. Strobing malum hani akım <laughs> artık iyice hani önüne geçemiyoruz. Aksine yeni ürünler geliyor. Bunu daha hiç açmadım ben. Sizinle birlikte şu anda çevirdim ve açtım. İki rengi vardı. 200 ve 300. 200 numara Medium Nude Glow diyor. Yani orta ve çıplak ten diyeyim ışıltısı. Bir de bunun 300 numarası vardı. Daha dark, daha koyu olarak geçiyor. Bakayım hiç tester'ı da yoktu. Direkt aldım yani. <laughs> Şöyle bir yapayım. Fena değil. Şöyle gösterebilirim size. Peki ben bunu neden aldım? Ben beğendim bunu. Şimdilik bakalım. Yarın da süreceğim yüzüme. Bakalım nasıl duracak. Ve kalıcı olacak mı, önemli olanı. Şöyle merak ettim. Şu anda bir elimle bir dağıtma isteği oldu. Dağıtılınca da... Ay yapısı çok ince. Çok güzel. İncecik yapısı. Ve sabitlendi. Değişik böyle bir değişik bir yapısı oldu ve ıslak ıslak şu an duruyor. Yani şu an sanki ıslak gibi cildim. Hani yakından öyle duruyor diyebilirim. Değişik. Bunu ben niçin aldım? Hem merakımdan <laughs> aldım. Sonuçta bir makyaj bloggerıyım ve makyajla ilgili, kozmetikle ilgili daha doğrusu videolar çekmeye başladım. Merakımdan aldım. Aynı zamanda ben bu Nars'larımı, Nars Multiple'larımı çantama at çık yapmaya çok üşeniyor. Yani üşenmiyor diyeyim de kıyamıyorum. <laughs> Evimde dursun, evde dursun, sağlam, hani güvende dursun, aklım onlarda kalmasın istiyorum. Copacabana rengi yerine aldım. Onu da şöyle yapayım. Hani o da şurada şöyle. Onu da şöyle dağıttığımda hani bu sanki daha doğal. Maybelline'inki daha doğal, daha tenime uydu. Bu biraz daha beyaz kaldı. Gerçi çok dağıtmadım ama hani ve şeyki daha simli. Nars'ınki daha simli. Multiple Copacabana. Diğeri daha şey, daha doğal durdu sanki.
Vallahi bunu yanıma <laughs> alıp Maybelline'i evde bırakırmışım bir de. Biraz komik olabilir tabii. Ne kadar aldım hemen onu da söyleyeyim. Şu anda tester'ı yok. Nedense yeni ürünlerin tester'ını koymuyorlar. Hemen size fiyatını da söyleyeyim. Maybelline'in neymiş? Far diyor. Tattoo F Studio. 34,90 şu anda indirimsiz. Yeni ürün olduğu için zaten hayatta indirim yapmazlar. Öyle yani. <laughs> Peki neyin yerine neye geçtim? Devam edelim. Elsev'in bu ürününün, bu saç yağının klasik olanı bende bitti. Çöpe attım. O yüzden hani onu gösteremiyorum. Onun yerine baktığımda onarıcı olanını gördüm. İlk defa gördüm ben açıkçası ve Migros'ta gördüm. Migros'ta buldum ve 10 liraya inmişti. Aldım. Daha çok memnun kaldım. Benim saçıma daha çok uydu. Bunu da göstermek istediğim Body Shop'un bu üzüm çekirdeği yağı. Bu da asla vazgeçilmezim. Yıllarca kullanıyorum. Bundan buna geçtim diyemem. Klasiğinden buna geçtim Elsev'in, L'Oreal Elsev'in. Ama bunu da eş zamanlı olarak kullanıyorum diyebilirim. Bunu banyodan çıktıktan sonra kullanıyorum direkt. Diğerinin de bu Body Shop'unkini de dışarıya çıkmadan evvel saçımı şekillendirince ışıltı da versin, yatıştırsın vesaire diye de kullanıyorum. Peki başka neyden neye geçtim? Saç dedik, L'Oreal dedik. Bu bitti. Sonunda, <laughs> en sonunda bu bitti. Şunu almıştım, sığmıyor. Bayağı büyük şöyle videoya. Bundan buna geçtim. Şimdilik ilk hani bir kere kullandım. Biraz sertleştirdi. Gerçi bu da sertleştiriyor ama biraz daha bakalım, bir kullanayım. Bu tüm dünyada çok methediliyor. Kim Kardashian falan bunu kullanıyor. Bakalım, yurt dışında bulmuşken aldım. Belki Türkiye'de ama getiren, hani yurt dışından getiren siteler olabilir. Artık böyle şeylere ulaşmamız çok daha kolay. Ben biraz daha kullanayım. Bir yorumlayayım. Siz de bana arada hatırlatın. Hani onu kullanıyordun, ne oldu vesaire deyin. Ben de onun üzerine tekrar hatırlayıp onunla ilgili bir video da çekerim sizin için. Peki. Şöyle. Ben geçtiğimiz ay H&M'in merak ettim. Göz makyaj temizleyicisini aldım. Böyle çift fazlı. Hiç memnun kalmadım. Bundan buna geçebilir miyim diye düşündüm. Bu favorim. Artık senelerdir kaçıncı bitirişim bilemiyorum. Bundan buna geçebilir miyim dedim. Sephora'nınkinden H&M'ine asla. <laughs> Bundan tekrar Sephora'ya geçtim. Hatta ne yaptım? Gittim 5 tane de stokladım. Bu da yeni ambalajı. Kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Böyle çift fazlı waterproof göz makyaj temizleyicisi Sephora'nın kesinlikle aldığı parayı hak ediyor. Her boyu var. Bu en büyük boyu, aklınızda bulunsun. Başka ne yaptım? Gittim Creamy Matte serisinden aldım bugün. Şöyle göstereyim. Bunlardan ben bulamıyordum. Bugün şansa <laughs> buldum. Bulmuşken de alayım dedim. Neden aldım? Çünkü ben de bakayım. MAC'in Painterly rengi var. Painterly rengi günlük kullanım için.
Zaten daha şimdiden bayağı bir hani daha yeni kullanmaya başlamıştım. Oyuldu. Bunun yerine gittim. Yine çantamda hani güzelini taşımayayım diye bunun yerine bunu aldım. Yalnız bunun daha koyu olduğunu fark ettim. Bu daha bir göz kapağım rengi. Bu da bronzlaşınca göz kapağım rengi canım. Şimdi hemen kendimi şey yapmayayım, bozmayayım <laughs> yani. Bakalım nasıl çıkacak. Bununla ilgili de bir makyaj yapmayı vesaire düşünüyorum. Onunla ilgili yazı yazmayı ve yazı yazdıktan sonra video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Bu arada ne rengi? Creamy Beige 98 bu. Hemen fiyatını da söyleyeyim size. Tıp tıp tıp. 19.90'mış. Ben bunun daha önce şey de almıştım. Şu Permanent Taupe rengini 40 numaraymış. Evet, 40 numara. Bunu çok seviyordum. Gerçekten güzel sabitleniyor ve bununla ilgili makyajla yapıp yazısını yazmıştım. İsteyen olursa aşağıya koyarım linkini. Çok memnun kalınca bir de böyle mat siyahını bulunca mat siyahını da aldım. Sanırım bu parmaklanmış mı ya? Böyle bir iz şimdi gördüm ama hayırdır inşallah. Neyse, o kadarcıktan bir şey olmaz, ne yapayım. Bunu neden aldım? Çünkü böyle güzel dumanlı göz makyajı yapmak istiyorum. Malum düğün sezonu ve düğüne giderken saçımı makyajımı ben yapıyorum genellikle. Böyle siyah bir şey istiyordum. İhtiyacım vardı. Bulmuşken onu da alayım dedim. 19.90 yine aynı şekilde fiyatı. Başka ne yaptım? Bu son zamanlarda favorimdi L'Occitane'in parfümü. Arlesin diye geçiyor galiba. Yalnız hani ağır gelmiyor bana ama ne bileyim, bu benim yaz parfümüm budur. Armani'nin İdolü. <laughs> Konuşamadım. Armani'nin Idol parfümü. Bundan şimdilik buna geçtim. Sonra biraz daha bahar olunca hani kesinlikle yine buna geri dönüş yapacağım. Çünkü çok özledim kullanmayı bu parfümümü. Aynı zamanda başka eş zamanlı parfümlerim de var. Parfüm videosu çekeceğim kesinlikle. Ama biraz ders çalışmam gerekiyor. Ara notaları, orta notaları, üst notaları şeklinde. Onu çalışmadan karşınıza çıkmak istemiyorum. Başka neyden neye geçtim? Son zamanlarda buna kafayı takmıştım. Bu Cisco'nun gratisten aldığım tarağı. Sonra yine Body Shop'un bu benim emektar fırçama geri döndüm. İkisini de çok seviyorum. İkisinin de bendeki yeri ayrı. Son zamanlarda bundan buna döndüm diyebilirim. Peki başka ne yaptım? Hadi artık bitsin bu nefret ettiğim bu güzellik iksiri saçmalığı Caudalie. Normalde bunu kullanıyordum. MAC Fix Plus'ı. Bundan şimdilik buna geçtim bitene kadar. Gerçi tatillerde bu ufak boy güzel oluyor ama önemli değil. Bitsin istiyorum. Kokusu ağır geliyor. Ünvanını hak etmediğini düşünüyorum pardon.
O yüzden Fix Plus'tan şimdilik iyice Beauty Elixir'e geçtim. Caudalie markasının. Son zamanlarda bugün iki tane daha ürün aldım. Onu da söyleyeyim. Belirli bir miktarın üzerinde alışveriş yapınca Elseve L'Oreal 4.75'e mi ne inmişti. Bugün onu aldım. Bir de bu ufaklığın siparişini vermiştim. Bu geldi. Hiç daha önce kullanmadığım Schwarzkopf'un kalitesine güveniyorum. Normalde böyle yazın bir yerlere gittiğimde veya çantamda saçımı yatıştıracak, banyodan çıktıktan sonra saçıma sıkacağım böyle ufaklığa ihtiyacım vardı. Bunu görünce siparişini verdim. Çok cüzi bir fiyata bir kampanyadan yararlanıp bunu aldım. Bakalım memnun kalacak mıyım? Şöyle bir önüme bakıyorum. <laughs> Pardon, Astrolist'i en sona bırakmışım. Biliyorsunuz Gratis'in markası, kendi markası Eclipse, Real Techniques'e çok komik bir fiyata şey getirdi. Bir muadil çıkarttı daha doğrusu. Ben sonunda allık fırçasını bulabildim diyebilirim ama diğer fırçasını da almak istiyorum. Diğer yüzle ilgili fırçalarını. Şu anda çok heyecanlıyım. Az önce aldım. Huzurunuzda açıyorum. Benim için çok önemli bir an. Nınının nınının dermişim. Çünkü çok peşine düştüm. Yumuşacık. Yumuşacık şöyle yüzüme süreyim. İş görür. <laughs> İş görür. 17 lira. Bakar mısınız? Ben Real Techniques'in o 120 küsür liralık bu serisinden almadım. Şu an iyi ki almamışım diyorum. Arada böyle özeniyordum indirimde alsam mı almasam mı falan ama şu an çok mutluyum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstekleriniz olursa bana yazın. Onları da çekerim. Hepinizi öpüyorum. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bay bay.